Evet, Spor Penceresi'nde bugünkü konuğumuz Sayın Uğur Büyükbalkan, Beşiktaşlı Mali Müşavirler Grubu Başkanı. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş bulduk Osman Bey.
Aynı zamanda Odalar Birliği Genel Başkan Yardımcısınız.
Onu ben izah getireyim.
Tabii buyurun lütfen.
Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği Genel Başkan Yardımcısıyım şu anda. 8 sene Genel Sekreterlik yapmakta oldum. Bu dönemde Genel Başkan Yardımcısıyım. Kamuoyundaki kısa adımız TÜRMOB olarak geçmekte.
Evet, aydınlattınız, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şimdi Beşiktaş Kulübü'nün, Fenerbahçe Kulübü bu kongre vadisini atlattı. Sayın Aziz Yıldırım tekrar seçildi. Onun da hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz Fenerbahçe ve Türk Spor Kulübü'nün.
Teşekkürler.
Önümüzde Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın önemli kongresi var. Siz Beşiktaş'ın önemli isimlerinden biri olduğunuz için, saygın isimlerinden, çok genç yaşta saygın bir isim olarak Sayın Büyükbalkan bizim konuğumuz oldunuz. Sağ olun ETV'nin. Ben Beşiktaş Kulübü'nde Mali Müşavirler Grubu'nun oluşmasından çok memnunum. Bütün Türk sporu adına her kulüpte bu tür bilgi birikimi yüksek olan toplulukların kulübün idari işlerine, yönetimdeki projelerine bir fiil girmesi çok faydalar getirir. Bunun en güzel örneği arkadaşlarınızdan biri olan Sayın Hüsnü Gürel'in yaptığı ve onun ürettiği projelerin Beşiktaş'a sağladığı faydalar. Onu da burada şükranla anıyoruz.
Evet.
Sağ olsunlar.
Evet, sağ olsunlar.
Neler düşünüyorsunuz? Hangi tarihte başladı bu oluşumu kurmak?
Evet, şöyle belirtelim. Yani grubumuzun oluşumu biraz eskiye dayanıyor aslında. Düşünce anlamında eskiye dayanıyor. Kulübe girdiğim yıllardan itibaren daha sonra denetim kuruluna seçilmem ve halihazırda da biliyorsunuz bu geçtiğimiz dönem içinde İbrahim'e kadar denetim kurulu başkanlığını yürütüyorum Beşiktaş kulübümüzün. Kısmet olursa bundan sonra da yürütmeye çalışacağız hep beraber. Bizim kulübümüzün yapılanmasına baktığımız zaman gerçekten de çok mali konulardan anlayan, hesap uzmanı düzeyinde, gelirler kontrolü düzeyinde, yeminli mali müşavir, mali müşavir düzeyinde birçok arkadaşımızın olduğunu, hem kongre üyesi hem de gönül vermiş birçok taraftarımızın olduğunu biliyoruz. Özellikle de kongre üyesine baktığımızda listelere bayağı bir sayı, yani bu binlerin üzerinde olan bir sayıda taraftarımızın kongre üyesi olduğunu görmüş olduk. Bu uzun zamandır bana gelen bir talepti. İşte birleşelim, tek çatı altında toplanalım diye ve sonuçta olarak arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmeler neticesinde bu grubumuzu oluşturmaya özen gösterdik. Esas gaye buradaki sadece grupsal anlamda ortaya çıkmak, işte bizde şu kadar gücümüz var falan demekten öte, mali konularda teknisyen anlamında bir grup. Yani hesap konularında bir işi soracaksanız bu işin uzmanlarına sorarsınız.
Teknokrat hükümeti diye tabir edilen.
Tabii yani bürokratlar vardır. O bürokrat kesiminin belli düşüncesi vardır. Onlar yönetirler. Mali konularda da tüm Türkiye'de olduğu gibi bu işin uzmanlarına götürürsünüz. Yani bir finansman yapılacaksa, mali tablolar yapılacaksa, bütçe hazırlanacaksa ve bu bütçelerin analizi yapılacaksa bu işin anlayanlar yapması gerekiyor.
Beşiktaş Kulübü son yıllarda çok hızlı adımlar atmıştır. Türk kamuoyuna ve spor camiasına büyük hizmetler vermeye başlamıştır. Kurumsallaşma dediğimiz yapıyı hızlı ve düzenli ve vizyonu geniş olarak götürmeye çalışan bir kulüptür. Dikkat ederseniz halka arz edilmiştir. %15'i kulübümüzün halka arz edilmiştir. AŞ tarafından, Futbol AŞ tarafından. Ve hem SPK tarafından bir denetim söz konusudur ki bağımsız denetim yapılacaktır. Hem de kulübümüzün kendi iç denetimi söz konusudur. Bunu da denetim kurulu yapmaktadır. Ama kamuoyuna ve kongremize daha net, daha denetimli, daha gözlemsel olarak şeffaf bir şekilde bu kongre düzeyinde, genel kurullar düzeyinde tartışma ortamını farklı yapılardan kurtarıp mali anlamda kişilerin anlayacağı düzeyde rapor hazırlamayı bu grup üstlenmek istiyor. Yani diyor ki biz kongrelerde artık kısır tartışmalardan, çekişmelerden kurtarıp camiamızın istemiş olduğu, kulübümüzün geleceğine yönelik neler olduğunu, mali açıdan neler olduğunu analizini bizler yapabiliriz. Bize de bu konuda güvenebilir bütün camiamız, kamuoyumuz diye böyle bir çıkış yapmaya niyetlendik. Tabii bir teknik anlamda kulübümüze hizmet etmek. Kim gelirse gelsin. Önemli olan bizim için kulübümüze hizmet etme yarışıdır. Bu yarış içinde de bizim üstümüze düşen bir görev varsa, bizim mesleki açıdan bakış açımızdan bu hizmete var olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Güzel bir oluşum oldu. Çok sıcak bakıldı. Şu anda internet sitemiz üzerinden de yoğun bir üye kayıtları başlatılmış oldu. Kısmet olursa seçimlerden sonra, yani Ağustos, Eylül aylarında dernekleştirmeyi düşünülüyor. Tüm ekonomistleri bir araya toparlama ve meslek camiamızı bir araya toparlamaya çalışıyoruz. Hızlı büyüyoruz.
Türkiye genelinde mi Sayın Başkan?
Evet, Türkiye genelinde şu anda örgütlendik. Hemen hemen her ilde bizim temsilcilerimiz oluştu. Ve bu temsilcilerimiz şu anda yoğun çalışmalarını yürütüyor ve sürekli de üye katılımlarını sağlamaya çalışıyorlar.
Bu örgütlenmeyi zateniniz mi yaptı yoksa Odalar Birliği'nden gelen istekler?
Odalar Birliği'yle hiçbir alakası yok. <laughs> Yani orayı hiç karıştırmayalım.
Yani oradaki
Tabii orası hiçbir alakası yok.
tabii üyelerinizi kastettim ben, kurum olarak değil.
Yani şu, tabii faydası şu olmuş oluyor. Tabii her ilde bizim bir odamız var. Dolayısıyla bu odalarımızda da arkadaşlarımız var.
Kimin Beşiktaş'ta, kimin Fenerli oldu?
Kimin Beşiktaş'ta olduğunu çok iyi biliyoruz. Gerçekten de <clears throat> güzel bir iletişimimiz var aramızda. O duygu bağı dediğimiz bağ çabuk kuruluyor. Ve sağ olsun arkadaşlarımız da bu işe gönül verdikleri için anında yardımcı oluyorlar ve katılımları sağlamaya çalışıyorlar. O anlamda örgütlenme açısından bir sorunumuz olmadı. Çok hızlı örgütlendik. Tabii bunun esas mimari olan bildirimizdeki arkadaşlarımızdır. Sadece benim fikir babalığımın ötesinde arkadaşlarımın da desteği, güveni, birlik beraberliğimiz sayesinde böyle bir oluşumu gerçekleştirdik. Ve bildirimiz de hem kamuoyuna dünden itibaren dağıtılmaya başlandı ve hızlı bir şekilde de yaygınlaştırıyoruz.
Amacımız sadece Beşiktaş camiası değil. Diğer kulüpler de bunu yapsınlar.
Örnek alsınlar. Evet.
Tabii örnek aslında ben çok iyi biliyorum ki Fenerbahçeli olan, Galatasaraylı olan ve diğer kulüplere gönül vermiş olan birçok arkadaşım, özellikle bu üç büyük kulübe gönül veren arkadaşlarımın ve teknisyen anlamında bu işin uzmanı olan arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. Bunlar da bu şekilde yapsınlar ve kulüplerini artık sadece içerideki bir denetim mekanizmasından kurtarıp dış denetim dediğimiz grupsal anlamda kendi camiasına hizmet eden gönüllü bir grup haline dönüştürmesi veya dernek haline dönüştürmelerini talep ediyoruz. Sanıyorum onlar da bizi izleyeceklerdir. Fenerbahçe'den arkadaşlarımız da bu oluşumumuzu gördüler. Onlar da harekete geçtiler. Galatasaraylı arkadaşlarımız da harekete geçtiler. Ama kısmettir, hep böyledir. İlki Beşiktaş yapar. Öncülük etmiş olduk. Onlara ışık vermiş olduk. İnşallah onlar da bunu başaracaklar.
Evet, çok güzel bir şey. Yalnız onlarla kalmayıp bütün Türkiye'deki kulüplerin böyle bir ekonomik gruba, yani ekonomik işleri üstlenecek, projeleri üretecek müşavirler grubuna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Bunu yaygınlaşmalı değil mi?
Tabii şimdi biz şundan söylüyoruz. Toplum olarak hep söylediğimiz bir şey var. Toplum şeffaf olmalıdır. Bu şeffaflık sadece bireylerin kendi şeffaflığı, dürüstlüğü anlamında ele almamak lazım. Kurumların da, bu kurumlar spor kulüpleridir, şirketlerdir. Toplumun tüm nüvelerinin şeffaf olması lazım. Dolayısıyla denetimden korkmamak, tam tersine denetime açık olmak lazım. Bugün işte örneğin yerel belediyelerin mutlaka denetlenmesini istiyoruz. Siyasi partilerin uzmanlar tarafından, bunun uzmanı olan TÜRMOB'un yetkilileri tarafından ve onları görevlendirici insanlar tarafından denetlensin diyoruz. Denetimden kaçmamak, korkmamak lazım. Ne kadar çok denetim olursa o kadar çok gönül rahatlığı olur. O kadar çok kamuoyuna cevap verebilirsiniz. Bu anlamda da büyük kulüplerin kendi içindeki kuracağı bu gruplar vasıtasıyla olabilir. Bağımsız denetim organları tarafından, şirketleri tarafından olabilir. Diğer kulüplerimiz böyle bir oluşum gerçekleştiremiyorlarsa bile her ilde odalar var. Yeminli mali müşavirler ve mali müşavirler odaları var. Bunlardan yardım ve destek isteyebilirler. Ve birçok yerde de bunlar yapılıyor. Yani ben biliyorum İzmir'de yapılıyor, başka illerimizde yapılıyor. Bunlar yapılıyor. O anlamda
Ama Odalar Birliği'nin kulüplere büyük yardım oluyor bu konuda. Yani bilgi açımından.
tabii biz seve seve, seve seve yani buna hiçbir bedel beklemeden, hiçbir düşünce beklemeden sadece kamuoyunu aydınlatma görevimiz açısından böyle bir hizmete talibiz. Odalarımız da bu hizmete talip. Her kulübümüz böyle bir istekte bulunursa seve seve odalarımız bunu yapar ki ben şunu da hemen hatırlatayım. Türk futbolunun geleceği, yani 21. yüzyılda Türk futbolunun geleceği ve hatta Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde Türk futbolunun geleceği konulu bir paneli ilk defa TÜRMOB gerçekleştirmiştir. Bunu federasyonumuzun yapması gerekirken, bunu kulüplerimizin yapması gerekirken Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odaları Birliği bunu gündeme getirmiş, böyle bir oluşumu İstanbul'da gerçekleştirmiştir ve panel yapmıştır.
Spordan sorumlu Devlet Bakanlığı veya ilgili birimler Federasyon gibi, Sayın Federasyon Başkanlığı gibi teşekkür ettiler mi böyle bir oluşumu gündeme getirdiniz?
Tabii sağ olsunlar. Zaten konuşmacı olarak da birçok kulübümüzden oraya konuşmacı katılmıştı. Ve ilk defa orada şirketleşmeyi tartıştırdık biz. Yani kulüplerin artık şirketleşmesi gerektiğini orada vurgulatmıştık. Sayın Hüsnü Güreli katılmıştı, Ali Şen katılmıştı ve diğer birçok yetkili spordan sorumlu arkadaşlarımız katılmışlardı. Ve çok güzel bir toplantı oldu ve netice olarak da işte kulüplerin mutlaka artık kurumsallaşması ve şirketleşmesi gerektiği olgusu ortaya çıktı. Kısmet Beşiktaş ve Galatasaray yaptı. Sanıyorum Fenerbahçe de önümüzdeki günlerde bunu gündeme getirecek ve gerçekleştirecek. Ama ilk adımı ve ateşleyen de bizler olmuş olduk. Yani bu işin uzmanlarının artık korkulmaması gerektiğini. Çünkü gelenekler yıkılsın istenmiyor. Ama bugün Beşiktaş'a bakınız, Galatasaray'a bakınız, Fenerbahçe'ye bakınız. Bütçesini şöyle bir ele aldığınızda, faaliyet raporlarında, kitaplarımızda dağıtılan bütçeye baktığınızda 60-70 trilyonlardan bahsediyoruz. 2002 yılının belki 100 trilyon lira bir bütçesi olacak bizim kulübümüz açısından. SPK'ya yani SPK tarafından denetlenen bir şirketimiz söz konusu. Halka arz edilmişiz. Türkiye'nin sıralayalım şöyle birkaç tane şirketini. Bunların arasına girecek nitelikteyiz. Üç büyük kulübümüz de girecek nitelikte. Artık bunların hesaplarının çok tabii potansiyel olarak yani artık Türkiye'ye katma değer üreten bir kulüptür bunlar.
Ekonomik potansiyel olarak değil mi efendim?
Yani yurt dışına futbolcu ihraç ediyorsunuz. Zaman zaman oradan ucuza ithal ediyorsunuz ve kendi içinizde yayın haklarını ve birçok gelirleriniz gündeme geliyor. Yani Türkiye'ye artık Türk maliyesine katma değer üreten kulüplerdir bunlar. Dolayısıyla bunların da büyük rakamlardır.
Büyük rakamlar olarak.
Yani 500 büyük şirketi sıralıyorsunuz bakanlık tarafından. Ama bunların arasında bütçesine bir bakın onların kar dağılımlarına. 3 büyük kulübümüz bu 500'ün aşağı yukarı ilk 50'sine veyahut da ilk 20'sine girecek durumdalar. Böyle olunca artık bu şirketler sıradan kulüp statüsünden çıkmıştır. Türkiye mal olmuştur. Kamuoyuna ve dünyaya mal olmaya başlamışlardır. O halde denetimin de çok ciddi olması, çok kurumsal olması gerekiyor. Ve biz de bu açıdan baktık. Kendi emeğimizi, gücümüzü, bilgi birikimimizi biz Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ımıza mal etmeye çalışıyoruz. Diğer arkadaşlarımız da diğer kulüplerine mal etmeye çalışsınlar. Ama gönül rahatlığıyla biz bunu yapıyoruz. Seve seve yapıyoruz. Ve sevindirici tarafı şudur Osman Bey. Yakından takip ediyorsunuz bizim camiamızı. Bizim denetim kurulumuz, Beşiktaş'ın denetim kurulu hepsi yeminli mali müşavir ve mali müşavirlerden oluşuyor. 5 asil ve 5 yedekten oluşmaktadır.
Kulübümüz için de bir kazanç ama.
Gerçekten kazançtır. Yani ben bunu gururla söylüyorum, sevinçle söylüyorum. Camiamızın en büyük kazanımlarından bir tanesi olarak görüyorum. Tamamen bu işin uzmanı olan arkadaşlarımızdan. Banka Yemini mülakatından ayrılmış bir arkadaşımız var içimizde. Bir diğeri yemini mali müşavir kendi konusunda uzman olan.
Defterdar.
Onlar bizim grubumuza oluşuyor.
Sizin kendi grubunuzda tabii.
Evet, o grubumuzun içinde. Ama Beşiktaş'ın resmi denetim kurulunda olan arkadaşlarımızın hepsi konusunda uzmanlardan oluşmuştur.
Denetim grubu.
Bu gerçekten sevindiricidir.
Bayağı yüksek kariyer sahibi.
Kariyer sahibidir. Tabi bu görevini yaparken hem mesleki background'unu değerlendirerek, birikimini, titrini değerlendirerek hem de milyonlarca Beşiktaşlı'nın yükünü sırtında taşıyor, sorumluluğunu sırtında taşıyarak bu görevi yapıyorlar. Ve gerçekten çok hassas yapılmaktadır. Ve emin olun, bunu çok zamanda tartışılıyor, kamuoyuna da gündeme geliyordur. Beşiktaş Kulübü'nde 3 ayda bir divan kurulu toplantısı yapılır. Ve divan kurulu toplantılarında denetim kurulu 17 sayfanın üzerine denetim raporu verir. Mali ve idari konularda denetim raporu verir. Ve çok net ve şeffaftır. Hem oradaki divanda bulunan değerli büyüklerimizin ve üyelerin anlayacağı şekilde dile getirilmiştir. Hem de kamuoyunun anlayacağı şekilde dile getirilmiştir. Ve rakamlar nettir. Hiçbir şekilde bir şey saklanmaz. Kulübümüzün her şeyi hiçbir şekilde süspanse edilmez, saklanmaz ve çok nettir.
Süspanse edilmeden tabii. Evet.
Şunu açıklıkla söyleyeyim. Süleyman Bey döneminde de ben çalıştım. Çok değerli bir büyüğümüz Sayın Başkanımız. Sayın Serdar Bilgili ile bu dönemde çalıştım. Ve her yönetimimiz bizim çok şeffaftır. Ve şunu söylerler: aman çok titizlenelim. Aman vergisel konularda yanlış yapmayalım. Yani biz kamuoyunun takımıyız. Biz Beşiktaş'ız. Bizim her şeyimiz açık ve net olmalıdır. Biz vergi vereceksek en iyisini vermeliyiz, en büyüğünü biz vermeliyiz. Bu şiar vardır bizde. Ve bunu Süleyman abiden de çok iyi izledim. Sayın Serdar Bilgili ve yönetimden de bunu izledim. Ve denetim kurulunun istediği her türlü belge ve bilgiyi çok net bir şekilde vermişlerdir. Hiçbir şey bizden böyle aman vermeyelim, aman yanlış değerlendir diye bir düşünceye saplanmamışlar. Tam tersi bize her seferinde yardımcı olmuşlardır. Bu nedenle denetim kurulunda bulunan arkadaşlarım adına kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Böyle bir çalışmayı çok rahatlıkla yürüttük ve görevimizi de bu anlayışla yaptık. Tabii anlatamadığımız konular da oldu. Anlatamadığımız hususlar zaman zaman bizi yanlış da değerlendirdiler. Yani verdiğimiz raporlarımızı yanlış değerlendirdiler. Sürekli olarak tabii insanlar borca bakar. Yani bu kulübün, bu işletmenin borcu ne kadardır? Hep buna bakarlar. Ama bu işletme yaşıyor ve sürekli de büyüyen bir yapısı vardır. Kapısına kilit vurulmuş bir müessese değildir. Dolayısıyla yaşayan müessesenin gelirleri de vardır. Kimse gelirini görmeden sadece borca bakıyor. İşte Beşiktaş Kulübü'nün veyahut da diğer kulüplerimizin borcu bu kadar deniyor. Ama bir yandan da gelirlerine bakalım bunun. Sözleşmeye bağlanmış bizim gelirlerimiz var.
Yatırımlarla ilgili borçlanmalar var.
Tabii yatırımlarımız var. Borçlarımız da aynı şekilde sadece o yılın borçları değil, yıllara sirayet eden ve diğer yıllarda kadar ödenecek bir borçlardır bunlar. Ama aynı şekilde belirlenmiş tarihlerde de sözleşmeye bağlanmış gelirlerimiz de söz konusudur.
Bunları balanse ettiğinizde, yani aktif pasif hesaplarını yaptığınız zaman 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 bizim kulübümüzün alacağı olduğunu, yani gelirlerin daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Bu aslında sevindirici. Bunu kimsenin eleştirmemesi lazım, gurur duyması lazım. Son genel kurulumuza gittiğimizde 31.12 tarihinde 22 milyon dolar borcumuz gözükmektedir. Bu 31.12 tarihi itibariyleydi. Ama 31'inden sonra, yani 2002 yılından bu aya kadar olan bonservis satışlarımız söz konusu.
Ödemeler.
Tabii yani şirkete halka arz edilmiştir. Oradan bir gelir elde edilmiştir. Ve bu direkt derneğimize, yani Beşiktaş Jimnastik Kulübü Derneği'ne intikal ettirilmiştir. Bonservisler satın alınmıştır. Nihat'ın satışından gelirler elde edilmiştir. Dolayısıyla borçlar bayağı düşmüştür. Yani burada rakam vermek istemiyorum. Belki SPK açısından sakınca görüyorum ama
Evet, Sayın Serdar Bilgili, bilinçsizce yapılan eleştiriler oluyor bazen. Bu aktif pasif hesap sizin deyiminizle, yani mesleki deyiminizle bilebildiğim kadarıyla değerlendirmesinde Beşiktaş Kulübü lehine önemli adımlar atmıştır.
gerçekten bunu yüreklilikle söyleyebilirim. Yani sakın ola ki taraf tutuyor falan gibi izlesinler istemiyorum ama şunu görmekte yarar var.
Yok hayır, hepimiz Beşiktaşlıyız, yani bir şey yok. Taraf. Kulüpleri ekonomik olarak aydınlatmak istiyoruz.
Evet, Beşiktaş camiasının vizyonu gelişmemiştir. Beşiktaş'ın vizyonu gerçekten geniştir. Ve bu dönem bu vizyon biraz daha geniş tutulmuştur. Gelirler arttırılmıştır. Ve gelirler sadece işte forma gelirleriyle, maç gelirleriyle kalınmamıştır. Merchandise gelirlerimiz artmıştır. Yani diğer gelirlerde bayağı büyük bir artışlar söz konusu olmuştur. O bölümde çalışan arkadaşlarımızın büyük üstün gayretlerini de gözlemledik. Bunlar önemli adımlardır. Yani Beşiktaş'ın geleceğine yatırım yapılmıştır. Tesislerimiz çok hızlı bir şekilde bitme aşamasına getirilmiştir. Ve bu dönemde yapılan çalışma, kurumsal anlamda yapılan çalışma büyük bir hizmet anlayışıdır. Tabii bunun geçmişten gelen bilgi birikimiyle bütünleşerek bunlar yürütülmüştür. Sayın Serdar Bilgili kendi bilgi birikimiyle beraber geçmişten almış olduğu, Süleyman abiden aldığı feyizleri de üstüne koyarak bir adım daha yukarı çıkartmıştır. Bayrağı daha ileri götürmüştür. Bu sevindiricidir. Bunu kutlamak lazım. Çünkü sonuçta bunlar hepsi bizim camiamıza hizmet eden birer neferdir, birer değerdir. Bundan sonra da aday olan herkes bu kulübe hizmet etmek için adaydır.
Tabii yani şu anda aday olan olmayan herkes hizmete davet.
Ama yiğidin hakkında yiğide vermekte fayda vardır. Doğru, yani güzellikleri de söylemekten kaçınmamak lazım.
Evet.
Biz bir şeyi söylediğimiz zaman işte taraf tutuyor gözlemiyle bakılırsa huzursuz olur.
Hayır değil, burada propaganda unsuru yok. Yani düzgün olanları ifade et.
Tabii düzgün olanı, doğru yapılanı, bunu kim yaparsa yapsın. Kim bu kulübümüze bir taş üstüne bir taş koyuyorsa, hizmet ediyorsa o zaman ben ona saygı duyarım. Sonuna kadar onun yanındayımdır, hizmet ederim.
Bunun için kişiler önemli değildir ama hizmet eden, kurumsallaştıran, geleceği yakalayan, vizyonu geniş olan kişilerden yanayızdır. Ve sonuçta da kulübümüz şu anda her iki aday açısından söylüyorum, gerçekten olumlu gidiş vardır. Seviyeli bir yarış söz konusudur. Bu açıdan da bizi mutlu ediyor. Neticesini 31 Aralık'ta, Mart'ta göreceğiz. Güzel bir yarış olacağına inanıyorum ama her zaman söylediğim bir şey vardır. Ben istikrardan yanayımdır ve istikrarın devamından her zaman yanayımdır.
İstikrar başarıya getiriyor zaten.
Tabii istikrar başarıyı getirir.
Bir de Sayın Başkan, şimdi bu demin ifade ettiğiniz Odalar Birliği kurumu olarak oraya mensup ekonomistlerin size müracaatı veya sizin onlara bir çağrı yapmanız, bu adımla ilgili söylüyorum.
Evet.
Yani Mali Müşavirler Grubu anlamında söylüyorum. Onun deklare edilmesi toplantıyla, yanlış anlamadım öyle söylediniz. Yani bir toplantı yapacağınızı diğer illerdeki veya ilçelerdeki arkadaşlarınızla, ondan sonra bu vizyonu daha da iyi anlatımla kamuoyuna deklare edeceğinizi söylediniz.
Evet.
O ne zaman olacak acaba?
Şu ana kadar birkaç toplantımız, tabii birkaç toplantımız yapıldı.
Yani o çalışmalar devam ediyor herhalde.
En son toplantımız aşağı yukarı 200 kişinin üzerinde bir arkadaşımız var.
Buradaki arkadaşlarımızın koordinesinde değil mi?
İstanbul'daki tabii koordinesinde, yani bizim ekibimizdeki arkadaşlarımızın koordinasyonuyla birlikte geçtiğimiz günlerde bir toplantımızı yaptık.
Sizin ekibiniz.
Tabii çıkışımızdaki gayeler buradaki bildirimizde de çok net bir şekilde kondu. Bundan sonra diğer bildirilerimiz de adım adım gelecek. Şu anda sayı, yani kongre üyesi olan olmayanlarla birlikte bayağı bir yüksek rakamlara doğru gidiyoruz. Amacımız tüm Beşiktaşlı akademisyenleri, ekonomistleri ve meslek mensuplarımızı bir araya getirebilmek. Onlarla
Merkezi bir yer tespit edilecek herhalde.
tabii şu anda İstanbul'dan bunu yürütüyoruz ama her ildeki şubelerimiz vasıtasıyla o iller örgütlenmeye çalışılıyor ve bütünsellik yakalanmaya çalışıyor. Hızlı adımlarla gidiyoruz ve istikrarlı gitmeye çalışıyoruz. Yani bizim amacımız işte biz şuyuz veya biz bunları yapacağızdan öte var olanı kontrol etmek, var olana hizmet etmekten yana olduğumuzu söylüyoruz. Ve buna da kararlıyız. Önümüzdeki günlerde geniş bir toplantımız daha yapacağız. Kısmet olursa basındaki arkadaşlarımızı da sizleri de davet edeceğiz oraya. Daha sonra da daha genişleterek özellikle seçimlerden sonraya bırakmak istiyoruz en büyük toplantılarımızı.
Evet, ona yanlış anlaşılma vermemek gerek.
Evet, yanlış anlaşılmaya meydan vermek istemiyoruz.
Burada mesela bu tür seminerleri yapacağınız bir merkeziniz, genel merkeziniz olacak herhalde.
İnşallah onu yaratacağız.
Dernekleşme olacak mı Sayın Başkan?
Evet, dernekleşmeyi planlıyoruz. Evet, yani önce bir grup olarak çıkışımız söz konusu ama bu yılın sonlarına doğru ki özellikle de seçim dönemini atlatmak istedik.
Dernekleşme olacak.
Bir dernekleştirme düşüncemiz var.
Bir de
Ekonomistler Derneği olarak toparlamayı düşünüyoruz.
Beşiktaş'ta Ekonomistler Derneği.
Beşiktaş'ta Ekonomistler Derneği.
İnşallah hayırlı sonuçlar verir.
İnşallah camiamıza hayırlısı olsun.
Bir de kongre üyelerine Sayın Başkan, bunlar oluştuktan sonra periyodik olarak her ay veya her iki ayda bir bilgilendirme açısından seminerler vesaire yapacaksınız. Yani kongre üyelerini davet edip kendi kurumunuza.
Evet, çok güzel bir konuya temas ettiniz.
Bir de bunu estağfurullah, bir de bunu illere yayacak mısınız?
Teşekkür ediyorum.
Yani şimdi Aklıma geldiği için söylüyorum. Van'da mesela belediyesi, valiliği vesaire ilgili kurumlarla koordineli olarak oradaki spor kulüpleri, amatörler de var biliyorsunuz burada, yani diğer branşlar var. Onları aydınlatma anlamında oralarda seminerler organize edilecek.
Evet.
Elemanlarınız.
Yani gerçekten teşekkür ederim. Bu konu benim çok uzun zamandır böyle sürekli de düşündüğüm bir şeydi.
Sağ olun.
Hatta bir sefer gerçekleştirebildim. Bir divan toplantısında gerçekleştirebildim. Türkiye'de biliyorsunuz her yıl yeni vergi kanunları çıkar. Bu yeni vergi kanunlarında insanlar bir şekilde televizyon kanalıyla veya yayın organları kanalıyla öğrenmeye çalışırlar. Biz kendi camiamızı, muhasebe camiasını eğitiyoruz. Ama kamuoyunu da bir şekilde aydınlatmamız gerekiyor. Beşiktaş'ın tabanı da ve Beşiktaş'a gönül vermiş birçok insanın da sonuçta maliye sorumlulukları olan insanlar. Ve biz de bunları bu grubumuz olarak bu oluşumda eğitmek, onlara yeni çıkan kanunları anlatmak, toparlamak, yani tabanı aydınlatmaktan düşüncemiz söz konusu. Geniş bir toplantıyla bu çıkan kanunlar nedir? Örneğin emlak vergisinde değişiklik oluyor. Herkesi bağlayan bir şeydir. Bunu kalkıp orada bütün grupla insanlarımızı toplayıp bu işin akademisyenleri olarak, bu işin teknisyenleri olarak anlatmayı düşünüyoruz. Tabii uygun olursa gerçekleştirebilirsek her 3 ayda bir de bir bülten çıkartıp tüm Beşiktaş'a göndermeyi, yani akademik konularda, mali konulardaki görüşlerimiz, düşüncelerimiz, gidişatımız ne? Yani analizleri artık bu grup yapsın istiyoruz. Buradaki gerçekten de bu işin uzmanı olan arkadaşlarımız otursunlar. Belki ben de hata yapabilirim. Yani denetim kurulunda çok net, çok güzel bakıyoruz ama orada yanlış atladığımız, unuttuğumuz şeyler olabilir. Ama bu gruptaki olan arkadaşlarımız daha objektif, daha şeffaf bir şekilde değerlendirecek ve yönlendirme noktasında hizmet edecek. Kısmet olsa bunları düşünüyoruz.
Çok güzel. Tabii bundan sonraki adımlarda da internet sayfalarına sahip olmak.
İnternetimiz var. İnternet sayfamızdan.
Var evet ama daha geniş bir anlamda yaygınlaştırmak, yani bilgi akışı açısından söylüyorum.
Evet, evet.
Bir de üniversitelerle inşallah gençlerle, ekonomist olarak yetişecek gençlerle koordineli olarak onları da yetiştirmek, kazandırmak, bir anlamda faydalı olmak.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii. Ben teşekkür ederim böyle bir programa çağırdığınız için.
Sağ olun. Büyük bir adım attınız Türk sporu adına. İnşallah hayırlı olur.
Çok sağ olun.
Bu dedikleriniz de hepsi gerçekleşir.
İnşallah.
Biz de sizi gururla takip ederiz. Evet, Sayın Büyükbalkan'ın bize izah ettiği konular çok önemli. Ekonomiyle yaşadığımız bir çağdayız. Ekonominin düzgün olması lazım. Aile, kurum veya kulüp hangi anlamda olursa olsun ekonomi çok önemli.
Evet.
Onun düzgün olduğu yerde her şey daha güllük gülistanlık oluyor.
Mutlaka.
Böyle güzel günler diliyoruz bütün spor severlere ve spor kulüplerine iyi günler diliyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet.